Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün Balıkesir Havran'ın Küçükdere Mahallesi'ne geldik. Aynı zamanda benim kendi köyüme geldik. Cengiz kardeşimizin yanındayız. Bize yorumlarda en çok sorulan sorularla ilgili bugün video yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu konu hakkında bayağı bir yorum geliyor. İşte tavukçuluk hakkında bugün videomuz. Cengiz de tavukçuluğa yeni başlamış bir kardeşimiz. Ondan ilgili bilgileri alalım dedik. Bugün Cengiz'in yanına geldik. Cengiz selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. İzleyicilerimize bir kendini tanıtır mısın Cengiz?
Ben Cengiz Bey, Küçükdere köyünde oturuyorum. Nuri abi beni biliyor zaten yani az çok yani bir de abimiz köylümüz yani yediğimiz ayrı gitmiyor yani öyle diyelim.
Evet. Kendi köylümüz. <laughs>
Öyle işte yani bir işe başladık hayırlısıyla yani 300 tavuğumuz var. Nuri abi Allah razı olsun yine arkamızda her bir yardım ediyor. Yani ne oldu bir sıkıntımız oldu mu alo diyoruz. O bize yetiyor yani.
İnşallah her zaman yardımcı oluruz. Şimdi arkadaşlar bugün burada 300 tane tavuk almış Cengiz. Bu 300 tane tavuk işte yer maliyetleri, tavuk maliyetleri, ondan sonra kaç liraya mal etti, çadırı yaptırmış. Bunlar hakkında konuşalım dedik. Çünkü bu işe başlayacak arkadaşlar var Cengiz.
Evet abi tavsiye ederim abi.
Sürekli
Herkes ekmeğinin peşinde.
tabii herkes ekmeğinin peşinde. Bir de köyde yani köy yeri burası şimdi küçük.
Yani.
Ne yapılabilir?
Yani.
Ek gelir kazançlar değil mi?
Tabii canım yani.
Sadece bu işe bağlılık değil. Ha ileride bu iş de olabilir Cengiz.
Yani. Tabii canım. Yani abi yani.
Değil mi? Şimdi köyde nasıl ek gelir?
Hedef büyük yani. Bir şeyler olur tabii ya.
Hedef büyük mü Cengiz?
Her zaman bir şeyler olur yani.
<laughs> Tabii hedefleri büyük tutmak lazım zaten.
Yani.
Şimdi köyde nasıl para kazanılır işte ya da köyde nasıl ek gelir kazanç elde edilir? Bunlar hakkında konuşacağız. Maliyetler hakkında konuşacağız. Cengiz'in yapmış olduğu çadırın yanına geldik arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak videoyu beğenerek bize destek olmayı unutmayın.
Yani evet.
Şimdi Cengiz'in çadırının içine girelim arkadaşlar. Şöyle bir nasıl çadır yapmış ona bakalım.
Gel abi bakalım.
Cengiz gel.
Buyur.
Şimdi arkadaşlar Cengiz şöyle bir çadır yapmış. Çok güzel. Kaç metrekare Cengiz?
8'e 4 abi. Boyu 8, eni 4 metre abi.
8 metrekareye 4 yani 8, 16, 24, 32 metrekare.
Evet abi. Evet abi. Doğru abi.
32 metrekare bir çadır yapmış arkadaşlar. Daha doğrusu yaptırmış.
Evet. Yaptırdım.
Çadırın etrafını da telle böyle düzenlemiş.
Evet.
Herhalde Cengiz burada tavukları yaymak için mi?
Evet abi yaymak için yani mesela akşamüstleri yani içeride temizlik oldum salıyorum yani içeriden temizlik olduğum zaman yani iyi oluyor yani benim için de. Hem hava almış oluyor tavuklar.
Evet. Hem hava olmuş oluyor.
Yani.
Çok çok güzel yapmış.
Ekim var zaten yerde abi yani.
Bu taraf ne Cengiz? Bu tarafı da buğday olarak ektin herhalde, değil mi?
Ekin abi buraya koyunlar geliyor, koyunlar geliyor, kendimizin koyunlarımız var yani onlar geliyor.
Evet.
Öyle yani.
Şöyle arkadaşlar, şimdi çadırın içerisini gösterelim size. Hatta göstermeden önce çadırın maliyetini soralım. Cengiz, 300 tavuk mu Cengiz burası?
Burası 500 tavukluk abi. Yani 500 rahat alır, 600 alır yani.
500 tavukluk.
Şey sıkışmadan.
8 metrekareye 4 metrekare.
Aynen abi alır.
Bunu bu şekilde sen anahtar teslim mi yaptın?
Havada alır yani. Anahtar teslim sulukları hepsi içinde yani.
Hepsi içinde.
Basa yani tüneme yerleri hepsi içinde 5.5'a geldi mal oldu bana abi. Anahtar teslim.
5500 liraya mal oldu. Anahtar teslim.
Evet abi.
Altı beton mu?
Beton abi, beton hazırdı zaten.
Altına beton hazırdı.
Evet hazırdı abi.
Valla şimdi Cengiz 5500 lira gerçekten çok güzel bir para. Hani ucuz maliyetli, biz bunu tahtadan yapsak da zaten aynı paraya mal olur herhalde.
Evet abi. Evet. Yani tahtadan ben bunu da düşündüm Nur abi. Hani sen daha iyi bilirsin, daha şey yaparsın az yönde. Yani tahtadan yani tilkisi var, çakalı var, yani sansarı var. Yani böyle hani benim kafam rahat abi. Bunda 3 tane branda var. Tek bu ön taraflar ince kalıyor.
Evet.
Yani bunun üstü 3 katlı abi.
Ha, bu 3 katlı mı bu branda?
Tek orada ince yani. Bu yan taraflar hep 3 katlı abi.
He, üst tarafı 3 katlı.
Yani bir önden ince kalıyor. Yani benim kafam böyle rahat oluyor. Yani istediğim yere gidiyorum yani. Bunlar gece dolaşmak istemiyor yani.
Tabii.
O yönden benim açım bu çadır daha iyi. Adam bana orada git çık git dese ben gider dedemin yerine kurarım yani mesela öyle diyeyim sana.
Aynen. Yani bunu taşıması kolay da.
Hani takması taşıması kolay yani.
Makaslı çadır değil mi Cengiz bu?
Evet abi.
Evet, gerçekten çok güzel bir çadır arkadaşlar.
Takmalı sökmeli. Demirden. Evet.
Cengiz'in dediği gibi de biz bunu tahtadan yapsak zaten ben de tavuk işine gireceğim Cengiz şimdi.
Ben tavsiye etmem. İnşallah abim.
Tavuk işine gireceğim dedim.
İnşallah.
Yani yumurta tavukçuluğu yapalım diyoruz biz de.
Yani. Tabii.
Ama şimdi gelip çadırını gördüm Cengiz'in. Ben de bir deneyim elde etmek istiyorum. Ben de şimdi tahtadan yapmayı düşünüyordum ama bu çadırı gördükten sonra çadır yapmayı düşündüm.
Gerek yok. Tavsiye ederim yani bunu. Çadır. Evet.
Çünkü içerisi hem çok güzel hem 10 metrekareye 8'e 4 olduğuna rağmen içerisi de bayağı bir kocaman arkadaşlar.
Evet. Geniş. Tamam.
Birazdan göreceksiniz. Çadır güzel yani.
Güzel abi.
Tahtadan yapmaya gerek yok.
Evet. Gerek yok.
Tahtadan yaptıktan sonra da zaten işte çürümesi oluyor.
Yani.
Üstüne yine branda çekiyorsun.
Tabii tabii.
Brandadan sonra
15 sene dayanıklı var abi, lafını böldüm. Yani 15 sene dayanıklı yani 15 sene hani garantisi var diyeyim sana yani konuşma.
15 sene.
Tabii adamla konuşurken zaten dedi bize 15 sene dedi. Garantisi kardeşim ne olursa yırtım olsa ara beni hemen gelip yaparım dedi yani. Sıkıntı yok.
Yani aynen.
Ta Denizli'den gelip yaptı, Allah razı olsun.
Denizli'den geldi. Lafının da arkasında Kur'an abimiz.
Yani öyle dedi. Bize öyle bir insan lazım abi zaten.
Kaç saatte kurdular Cengiz burayı?
Vallahi abi 2 saat bile sürmedi yani.
2 saat bile sürmedi.
Sürmedi.
Adam geldi burada kurulumunu 2 saatte yaptı.
Yani. Evet. Yani sürmedi.
Gitti. Bu telleri falan sen çektin değil mi?
Abi bu teller bile ben çektim abi böyle işte. Hani bu alan bize yeter dedim ben abi, öyle çektim. Ha, yetmese de yine ilerletebiliriz.
Cengiz peki burası kaç dönüm?
Burası 4 dönüm abi.
4 dönüm bir yerde sen burada tavukçuluğa başladın.
Evet abi. Evet abi.
Daha önce tavukçuluk yapmış mıydın?
Yapmadı. Biz büyük başladı. Belki de dönüşte yani her şey nasip yani Nur abi.
Her şey nasip. Evet.
Yani ilerleyen zaman belki büyük başa döneceğim. Belli değil yani. Ne olacağım, ne geleceğim.
Evet.
Allah neler bilemiyorum yani.
Şimdi arkadaşlar Cengiz böyle çadır yapmış. Bu çadırı Cengiz tavukçuluğa başladı.
Evet abi.
Tavukçuluğu yapamadı diyelim. Allah öyle bir şey göstermesin de her zaman tabii her zaman daha iyisini versin.
Evet olsun abi abi. Allah herkesin gönlüne daha iyisini versin yani abi. Evet.
Cengiz sen bunu yapamadın. Tavukları sattın.
Evet.
Tavuklar satılıyor değil mi? Şimdi sen köy yerdesin.
Yani satılıyor yani hiç sıkıntı. Adam zaten dedik yani ben dedi geri alırım birader dedi. Yani az 1 milyon mesela 5 lira her şeyin bir bedeli vardır. 5 lira ucuza yeni yani Alır yani adam, sıkıntı olmaz.
Hmm. Yani sen tavukları al.
Ha belki de bilemeyiz ki tavuk çoğaltırız Nur abi. İşi tuttururuz.
Yani tabii.
Nasip bu işler, bir şey diyemeyiz. Belki geldiğinde buralar dolu olur.
Tabii.
Bir dahaki çekimde.
Tabii belki bir dahaki geldiğimizde burada 500 değil 300 değil de 600 tavuk olur.
Yani. Yani tabii. Bilemeyiz.
Şimdi arkadaşlar çadır mesela Cengiz tavukçuluk yapamadı.
Evet.
Tavukları sattı, Allah göstermesin diyelim yine.
Yani abi.
Burada küçük başta yapabilir Cengiz. Burada kuzu da bakabilirsin.
Yaparsın abi. Yani bakılır abi Nur abi, sıkıntı yok.
Yani biz köy yerde olduğumuz için herkes kendi kurbanlığını kendi yetiştirir.
Yani tabii canım.
Kendi kuzusunu kendi yetiştirir.
Yani tabii.
Onun bakımında Cengiz burada her şeyi bakabilir.
Yani tabii.
Yılbaşına hindi bakar. İşte yılbaşına
Hindi de düşünüyorum zaten abi ama böyle 50 tane bile alayım diyorum. Yani hatta fikir tanışayım dedim.
50 tane hindi.
Evet.
Şimdi biz ek kazançları konuşuyoruz arkadaşlar burada. Bizim buralarda şimdi bizi izleyiciler şey bilmiyordur Cengiz. Bizim burada yılbaşında kız evine erkek evinin hindi götürdüğünü.
Hindi. Yani hindi gidiyor. Evet.
Nişanlı çiftler oluyor arkadaşlar burada. Nişanlı çiftler işte erkek evi kız evine hindi götürüyor.
Evet.
Tabi bu hindiyi götürürken boynuna bilezik takıyor.
Tabii biraz tabii altın takıyor yani.
Altın takıyor. Hindiyi süslüyorlar, püslüyorlar.
Tek hindiyle olmuyor iş yani.
Evet.
Evet, tek hindiyle bitmiyor.
<laughs> Cengiz hindi işi de kazançlı. Nasıl kazançlı?
Kazançlı.
35 liradan arkadaşlar hindiyi alıyoruz biz burada.
Evet abi.
Palaz olarak bir 40-50 günlük.
Evet.
Yılbaşına kadar baktığımız takdirde biz bu hindiyi burada 300 TL 400 TL'ye satıyoruz.
En kötüsü 300'e satıyoruz yani abi.
Tabii en kötüsü 300 lira.
Evet.
Hatta satmakta da hiçbir zorluk çekmiyoruz. Değil mi?
Çekmiyor Allah'a şükür, evet abi öyle.
Beni mesela bu sene belki 40 kişi 50 kişi aradı. İşte bizim hayvancılık yaptığımızı biliyorlar ya. Bir de köy yerinde yaşıyoruz. Herkes birbirini tanıyor. İşte telefonunu arıyor. Nuri hindi var mı kardeşim? Genellikle beyaz hindi.
Evet. Beyaz hindi abi. Hani benim de zaten hedefim diyorum beyazdan beyaz mı alayım ki diyorum. Hatta sana da sordum yani.
Evet.
Hani ben satamazsam şey yapamam diye şey yapmıyorum. Yoksa ben alması yani alınır yani.
Valla satılması zor oluyor.
O yüzden.
Kolay oluyor yani Cengiz şimdi.
Zor. Ben zor dediler, ben şey yapmadım buna, yanaşmadım bu işe abi.
Aynen, bir de şimdi pandemiden dolayı her yer açılacak ya.
Evet.
Açıldığı zaman işte düğünler, nişanlar açıldığı zaman insanlar daha bir talepli oluyor.
Evet.
Hindi de satılır ama 50 taneden fazla yukarı yapmamanı öneririm.
Öyle. Doğru söylüyorsun abi.
Şimdi hindiyi burada çıkardığın zaman hindi yayılır da.
Hindi de çok abi, hindi de yani doyma bilmiyor diyorlar yani.
Zeytin de yer.
Hindi de yiyor diyorlar.
Evet. Hindi hem nazik oluyor hem de senin dediğin gibi biraz yiyor.
Nazik oluyor, kibar oluyor diyor. Az da salak oluyor hindi alıp.
<laughs> Evet. <laughs> Salak demeyelim de ona biz.
Evet. Evet.
Biraz şey oluyor. İşte mesela dikene 40-50 günlük palaz bir hindi mesela deve dikeni derler bizim burada.
Ölmesek gibi mi olmuyor az?
Deve dikeni ayağına battı mı hindi ölürmüş.
Evet. Evet doğrudur. Öyle diyorlar.
Yani nazik oluyor.
Nazik oluyor yani.
He, bir 2,5-3 ay hindiye iyi bakmak lazım. Senin çadırın var ama sende sıkıntı olmaz.
Yani tabii. Evet.
İnşallah onu da yaparsın Cengiz.
Çadırı büyütebiliyoruz abi.
Şimdi
Çadırda yani bir sıkıntı yok. Yani çadırı adam yani yaparız birader dedi. Yani bu sistem duru dedi. Bu sistemin dedi aynısını hemen dedi kapısını alır dedi. İleri dedi koyabiliriz dedi.
ha bunu büyütme şeyi de var.
3 metre daha dedi. 4 metre daha gidebildiği yere kadar dedi. Hiç sıkıntı yok, büyütebiliriz dedi. O avantajı da çok iyi Nur abi.
Vallahi avantajı da çok iyi. Evet. Gerçekten güzel arkadaşlar çadır. Yani ben çadırı gördükten sonra inşallah ben de çadır yaptıracağım.
Yani.
Ben de yumurta tavukçuluğuna, et tavukçuluğuna başlamayı düşünüyorum Cengiz.
İnşallah abi. Allah gönlüne Göreceğiz.
Etlik tavuk alıp işte doğal organik bir şekilde besleyip insanlarımıza satarız.
Evet. Evet abi.
Bizim YouTube kanalımız da var.
Evet abi.
Kanalımızdaki izleyicilerimize de satarız inşallah. İşte böyle küçük küçük ek gelir kazançlar elde ederiz.
İnşallah abi.
Şimdi arkadaşlar içeriye girelim. Sizlere şöyle bir içerisini gösterelim.
Gel abi gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet, Cengiz'in 300 tane tavuğu. Cengiz, 300 tane tavuk vallahi burada hiç 300 tane yokmuş gibi duruyor arkadaşlar.
Evet abi. Yokmuş gibi. Evet abi öyle duruyor.
<laughs>
Yani burası sana bakarsa daha hani bir 500 daha alır gibi geliyor değil mi?
Tabii 1500 daha alır.
Alan geniş çünkü. Evet.
Şöyle arkadaş gösterir misin şöyle içerisini komple olarak?
Aynen.
Bayağı bir geniş alanı var. Tavukları da şöyle gösterirsen çok iyi olur. Şimdi Cengiz,
Evet abi.
bu 300 tane tavuğu yapmışsın.
Evet.
Mesela şu dünekleri yapmışsın. Bu dünekler, yemlikler, suluklar, ondan sonra aklımıza başka ne gelebiliyor ki?
Evet abi. Evet. Abi işte gördüğün hepsi içinde de yani.
Başka bir şey yok.
Abi bu suluklara ben koydum.
Ha, hepsi içinde.
Öbürkü suluklara su koyması zor oluyor. Zorlanıyorum diye böyle. Ama benim için böyle bunlar daha iyi geliyor suluklar. Sulukları da var yani. Hepsi var. Yemleri. Yani hepsi içinde yani.
Hepsi içinde 5,5 dedin değil mi?
Tabii abi. Evet abi 5,5 yani.
Valla süpermiş. Çok güzel.
Yani sıcak tutuyor abi yani kışın desen yani hep soğuk ya.
Aynen arkadaşlar, mesela içeriden, aynen dışarıdan içeriye girdiğimizde çok bir farkındalık var.
Soğuk olmuyor yani. Fark ediyoruz yani.
İzolasyonlu olduğu için içerisi sıcacık. Hani içerisi şu an bir 20 derece falan vardır herhalde değil mi?
Yani. Var. Evet abicim. Var.
25 derece vardır.
Aynen abi.
Peki kaç haftalık aldın Cengiz bu tavukları?
Bunlara ben 16 haftalık aldım abi.
16 haftalık aldın. Ataks türü aldın.
Evet abi.
Peki neden Ataks türünle başlamayı düşündün?
Neden Ataks yani ya soğuklu şeye dayanıklı abi.
Onu da soralım.
Ne kadar da olsa yani hani verim şeyinden yani benim bu yani ben zaten milletten yani fikir almadım yani yanlış anlama yani ben bir anda hiç araştırmadım abi yani ben Artax mı Artax yani bu çadır mı bu çadır yani biz hemen bir gece oldu zaten her şey abi ne olduysa bir gecede hemen yani millet de şaşırdı zaten yani.
Hiç kimseden araştırmadın mı bu işe girerken? Bir gecede karar verdin tavukçuluğa.
Vallahi ben hani Artax'tan memnunum yani abi yani Allah inşallah herkese de daha çok bir şeyler yapsın yani bilsin yani.
İnşallah, inşallah. Şimdi çevrende Ataks besleyen var mıydı? Ona görerek mi aldın yoksa?
Vallahi ben kimseye özenmedim sana bu açıkçası söyleyeyim yani. O tavuk yapıyor da ben de yapayım demedim yani. Bana bu sistem yani bu senin gördüğün yer bana böyle bakımları kolay geldiği için tavuk yapıyorum ben.
He, sen bu tavukçuluğa
Ben yani işe gidiyorum olsam da yani buraya ben akşamüstü gelir yine işimden geri kalmam yani.
aynen.
O yönde ama koyun da alabilirdim ama inek de alabilirdim.
Yani
Ama ben koyundan ineğe hep bakmak, hep yani başında durmak ister. Yani sen kendin de biliyorsun az çok yaylım istiyor koyun dedin yani.
tabii. Evet.
Başında bu ama tavuk öyle değil yani abi. Tavuk ne kadar da olsa Tavuğun pisliği az bir de abi yani.
Evet, pis ya Cenk, evet yani bakımları kolay olduğu için, bir de köyde yaşadığın için, ek gelir kazanç elde ettiğin için Cengiz tavukçuluğa başlamış.
Bakımları kolay yani abi senin açıkçası. Evet. Evet evet. Evet.
Bir de kolay olduğu için arkadaşlar, şimdi koyunculuğu herkes yapamaz.
Aynen.
İnekçiliği herkes yapamaz.
Tamam.
Yeri lazım. İşte ondan sonra bakımlarını bilmesi lazım.
Evet.
Hastalıkları çok ama Ataks tavuğunun da hastalıkları çok diyebiliyorum. Ataks demeyelim de tavukların da hastalığı çok diyebiliyorum. Tavukları aldığınız firma size danışmanlık falan yapıyor mu Cengiz?
Tabii canım hepsi var abi. Yani nasıl ne oldu ne bitti yani hepsini atıyor yani gagalar kesimi hepsini yani fotoğrafını videosunu yolluyor.
Yani atıyor. Yani diyor ki sana şu gün aşı yapacaksın.
Ha, abi ha yani ha yani
Bugün şunu vereceksin. Tavuklar geldiği zaman işte şu yemi kullanacaksın.
aynen abi.
Hepsini sana danışmanlık olarak veriyor.
Tabii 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 aynen. Ha, Nur abi zaten bir insan yani insan bile öyle. İnsan kendine bakmazsan biz kendimize ne oldu biz de hasta oluruz abi.
Tabii biz de hasta oluruz.
O da öyle düşün. Sen bu yeri temizlemesen bok içine kalırsa affedersin yani bakımlarına özen vermesen hasta olur tabii tavuk.
Tabii o tavuk da hasta olur. İnsan da hasta olur.
İyi ya öyle düşün yani. Her zaman bakacaksın yani valla.
Evet.
Ekmek yiyorsan.
Şimdi Ataks tavuk almış Cengiz kardeşimiz arkadaşlar. 16 haftalık tavuklar geleli daha herhalde bir 10 gün falan oldu.
Aynen abi. Aynen.
Zaten tavuklar geldiğinde Cengiz beni aramıştı.
Evet.
Cengiz 300 tane tavuk sana kaç liraya mal oldu?
Valla kaç lira mal oldu abi? 33 müdü? Evet 33'de valla ona 10 milyar abi.
10 bin liraya 300 tane tavuk aldı Cengiz.
10 milyar. Evet.
16 haftalık. Peki Cengiz bu tavuklar ne zaman yumurtlamaya başlayacak?
Bu valla en fazlasını söyleyeyim bir ay. Abi.
Bir ay.
Evet.
Yani tavuklar 20 haftalıkken ilk kılavuza giriyorlar.
Evet. Evet abi.
Kılavuza girdikten sonra artık yavaş yavaş size yumurta verimi vermeye başlıyorlar arkadaşlar.
Evet abi.
Yani şöyle diyelim, kılavuza giren bir tavuk yine Cengiz %80 %90 verime ulaşmak için bir 2 ay 3 ay geçer herhalde, değil mi?
Geçer abi her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta.
Tabii.
Hani bakacaksın hayvana.
Şimdi biz de çok sabırsızız Cengiz ya, biz aldık.
Yani ben de öyleyimdir.
<laughs> Biz aldık mı hemen sabah tavuk geldi mi akşam yumurtlasın diye şeylere bakarız.
Ben de öyleyim. Aynen. Ben de öyleyimdir. Ya ben tavuk gelmesin dedim çadır gelsin. Yani benim çadır geldi tavuk da gelir içine konur dedim yani sana açıkçası böyle diyeyim yani.
<laughs> Evet.
Ben istedim çadırı ben yaptırdım yani.
Evet vallahi İnşallah çok güzel ya, ben çok beğendim.
Allah millete daha iyilerini nasip etsin yani abi.
1, 2, 3, 4 tane penceresi var arkadaşlar çadırın.
Evet. Evet abi.
Sineklikleri falan da onlar mı yaptı?
Var. Onda abi zaten hepsi içinde böyle.
Hepsi içinde sineklikleri falan kurmuşlar arkadaşlar.
Evet abi. Evet.
Valla içerisi de ferah, güzel.
Evet.
Peki tavuklar geldiği itibaren Cengiz sana ne dediler mesela?
Evet abi.
Bu tavuklara işte ışık yak dediler mi mesela ilk bir hafta?
Dediler abi ışık yak dediler zaten hep bir hani bir hafta yani bir sen dün herhalde dedi ama ben de zaten ışığımı çektim, ben hepsini hazırladım da yani benim böyle bir sıkıntım olmadı yani.
Aynen. Aynen, sen hepsini hazırladın, geldin içeriye kurdun.
Evet. Evet abi.
Şu an için ne veriyorsun tavuklara?
Abi ne vereyim? Arpa vereyim bir de yumurta yem vereyim. Besi yem veriyorum abi.
Besi, piliç yetiştirme yemi veriyorsun değil mi şu an?
Yani. Evet abi piliç aynen abi.
16 haftalık olduğu için piliç yetiştirme yemi.
Aynen. Piliç doğrudur.
Vallahi.
Ama köpeği çok seviyorlar abi.
Kepek mi?
Köpekten vazgeçiremiyorum.
<laughs>
Köpeği çok seviyorlar hani köpeği.
Ne yapıyorsun? Sadece kepek mi veriyorsun şey?
Kepek veriyorum abi çok da vermek istemiyorum kapağı.
Karıyor mu arpala beraber?
Arıyorum yani abi sudan böyle arıyorum yani şey olmasın diye.
Bunların boruları daha ince ya, yeme boruları.
Aynen.
O yüzden yani garip de vereyim abi.
Evet.
Tok tutuyor kepek bir yandan ama bir yandan da korkuyorum yani. Daha bilmiyorum çünkü ne olacak ne gelecek. O yüzden çok da üstte şey yapmıyorum yani.
Tabii şimdi Cengiz'in de bilgilere ihtiyacı var arkadaşlar.
Yani o yüzden.
Biz de elimizden geldiği kadar Cengiz'e bilgilerimizi aktarmaya çalışacağız.
Allah razı olsun abi.
Senin dediğin gibi ilk herhalde bir 2 hafta 3 hafta bunlara piliç yetiştirme vereceksin Cengiz.
Evet abi öyle yapıyorum.
Yetiştirmeden sonra artık 20. haftadan sonra yumurta yemine döneceksin.
Yumurtayı. Evet abi.
İnşallah burada güzel şeyler olur.
Olur abi inşallah.
Peki yumurta satımı hakkında ne düşünüyorsun?
Hedefimiz o.
Bizim burada yumurta ne kadar Cengiz?
Vallahi yumurta birden gidiyor diye biliyorum ben Nur abi. Yani 1 milyonu alıp toptancı 1 milyonu alıyor diye biliyorum yani.
1 TL. He, toptancıya mı satmayı düşünüyorsun yoksa parakende olarak mı satmayı düşünüyorsun kendin?
Allah abi toplu para her zaman daha iyi olur bir yönden yani.
Değil mi? Bir yandan toplu.
Kafam rahat ona be buna be hani yaptığımız işten de bir şey anlamayız öyle deme yani bir hani bir anda bir şeyi almak farklı, bir yandan kırık kırık almak farklı Nur abi.
Tabii. Şimdi kırık kırık demeyeyim de Cengiz, mesela şöyle diyeyim. 1,5 liradan eğer satabiliyorsan 1,5 liradan satmak daha iyi olur.
Abi daha iyi olur.
Çünkü 100 yumurta.
Ama şöyle de bir uğraşsan abi 300 tavuk var yani 280 yumurta yaptı desen de şimdi sen 10 buna 10 buna götür 10 buna götür. İşten insan da bir yandan işten yıla abi yani. Ama toplu yani sabiti bilirsin hiç yoktu.
Evet.
Ona göre hareket eder.
Tabii Cengiz aynen.
Her zaman yoluna öyle bakarsın.
Bir de Cengiz'in başka işleri olduğu için toptan vermek daha mantıklı.
Yani
Cengiz için daha mantıklı.
birader yani bizi herkes çalışıyor zaten. Herkes işe gidiyor. Yani Ceyhun olsun, herkes olsun, herkes işe gidiyor.
Evet.
Yani bu toplamada ben de işe gidiyorum mesela. Yani bizim bir avantajımız daha yani ama boşta aylakçı durmaktansa biz bunu ek geliri yapıyoruz yani. Herkes aslında işine bakıyor.
Aynen. Tabii herkes işinde gücünde ama bu tavukları da almak için ek gelir amacıyla almışlar.
Evet, yani. Ha. Yani aynen abi.
Hani ev şey çıksın, harçlık çıksın gibisinden bizim köy yerinde yaşadığımız için.
Yani tabii yani. Yani.
Ama Cengiz şimdi bunlar 300 tane tavuk var burada.
Evet.
280 tane, 270 tane yumurta yaptığını düşünürsek 1 liradan 270 lira yapıyor işte.
Evet.
Kaç tane kaç lira yer?
Evet abi. Allah nasip edersin.
Her gün 100 lira ise yine güzel bir para kalıyor ki inşallah bizim düşündüğümüz gibi olur.
Yani. Tabii alıyor. Evet. İnşallah abi. İnşallah. İnşallah. Hedefimiz abi.
Peki ilerletmeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum abi. Allah nasip etsin. Yani ben yani millet bana dedi yani 300 yapmaya. Ben kimsenin lafına bakmadım. Yani ben kafamdan geçiren yani ben büyük olacağım diye demiyorum. Allah daha insana Allah ne verip de nelere geri alıyor yani. Ben gördüm geçirdim çünkü az da çok da olsa yani.
Tabii.
Ama demek istediğim yani abi yani bu az ben bilgi almam lazım. İşi az ilerletmem lazım yani.
Aynen.
Az bir sene iki sene geçsin yani.
İşi biraz öğrenmen lazım.
Allah nasip etsin primi ise ben yani bu işi ben götürürüm yani abi Allah'ın izniyle.
Evet. Şimdi Cengiz sen 300 tane tavuk aldın getirdin buraya koydun kardeşim. Her şey çok yolunda gidiyor.
Evet abi. Evet.
Güzel para da kazanmaya başladın.
Evet abi.
Ama ne yaptın işte ben güzel para kazanıyorum derken bir 200 tane daha tavuk aldım, bu tavukların yanına koydun.
Öyle bir hata yapmam abi.
Heh.
Onu da araştırdım. Yani 200 aceme ben bunları eğer hani acelemiz yok ki 300 tavuk mesela bunlar 3 sene sonra değişmesi lazım. Götürürüm 300 tane adam yere veririm mesela diyorum. Hani yerine 500 tane söylerim. Belki de 1000 tane söyler.
Heh. Aynen.
Belli olmaz bu yine.
Aynen.
Ama yani Gelip de yani dediğin gibi bunlar yani o tavuklar katmam yani.
Katmazsın.
Abi.
Yani şimdi böyle bir şey yaparsa arkadaşlar tavuklar verimden düşüyor dediği gibi Cengiz'in.
Verimden düşer. Evet abi.
Yani ben bu işi sevdim, işte güzel paralar kazanıyorum.
Evet.
300 tavuğun yanına bir 200 tane daha tavuk alırsa Cengiz günlük olarak 280-290 tane yumurta alırken bir anda 100 taneye düşecek yumurtası.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Çünkü yumurtada, kuluçkada olan, yani yumurtada olan tavuklar strese girecek.
Evet abi. Abi.
Yumurtayı kesecek. Bu sürede bir ay boyunca devam edecek Cengiz.
Yani.
Tavuk strese girdiği zaman bir ay boyunca yumurtayı kesecek.
Evet.
Bunun için sen senin dediğin gibi yap.
Evet.
Cengiz'in bir avantajı daha var. Tavukları aldığı yerden geri de alıyorlarmış tavukları.
Evet.
Değil mi?
Tabii tabii.
Bunda da güzel bir avantaj.
Evet. Tabii.
Yani arkadaşlar 300 tavuk için Cengiz 10.000 lira tavuklara vermiş. 5600 lira da çadıra vermiş. Şu an için 15.600 gibi maliyet yapıyor değil mi Cengiz?
Evet abi.
Yemlikler, dünekler, her şey dahil.
Evet abi tabii.
İnşallah başarılı olursun kardeşim. Salma tavukçuluk mu yapmak istiyorsun yoksa sadece burada içeride kapalı mı baksın Cengiz?
Allah razı olsun. Abi salma gündüzleri salma olacak abi. Yavru var diye çıkarmıyorum.
Gündüzleri salma.
Evet, gündüzleri salma zaten. Yani geceleri böyle açılırsa bu geceye doğru böyle hava kararmadan kapatıyorum yani içeri abi.
Kapatacaksın içeri.
Evet.
Zaten dışarıda da arkadaşlar Cengiz bir buğday ekmişsin Cengiz, değil mi?
Evet abi.
Kaç dönüm orası?
4 dönüm abi bunlar.
4 dönüm buğday ekmiş.
Evet.
Tavuklar gündüzleri yumurtaya başladıktan sonra değil mi bu?
Evet. Tabii tabii tabii.
Yumurtaya başladıktan sonra Cengiz tavukları dışarıya salacak.
Aynen. Diyor.
Dışarıda salma tavukçuluk yapacak.
Alışsınlar diyorum az daha ortama diyorum Nur abi daha yeni ya.
Tabii.
Hani ondan daha alışıyorlar zaman zaman zaten abi zaten tecrübe zamanla oluyor hemen olmuyor yani.
Tabii tecrübe zamanla.
Evet.
Bize soruyorlar işte, diyorlar ki yumurta satımında hakkında bizlere bilgi verir misiniz diye. Arkadaşlar yumurtayı nasıl satabilirsiniz? Yumurtayı sosyal medya üzerinden. Şimdi biz köyde yaşıyoruz. Şöyle düşünün. Köyde herkesin tavuğu var arkadaşlar. Değil mi Cengiz?
Evet abi.
Ortalama olarak her evin kendi tavuğu var. İşte 10 tane yan komşu da var.
Evet. Evet. İşte 20 tane komşu var.
15 tane yan komşu da var.
Evet.
Onlar kendi yumurtalarını kendileri alıyor. Köyde yumurta satmak gerçekten zor.
Evet. Evet.
Değil mi? Şimdi biz büyük şehirde olsak, bir de böyle bir yerimiz olsa havada gider abi.
Tabii abi. Havada gider. Havada gider. Evet.
Büyük şehirlerdekiler daha şanslı bize göre.
Evet.
Neden diye sorarsanız şimdi büyük şehirde adam doğalı organik seviyor.
Tabii canım.
Değil mi?
Yani abi mesela
Marketten yumurta alıp gitmiyor evine.
millet şehirden kaçıyor buraya geliyor. Lafını böldüm abi yani gelip taşınıyorlar yani tavuk alıyorlar yani heves yapıyorlar yani. Bak burada İstanbul'da aldım mesela adam buralara git bak yani tertemiz yaptı yani keçi damlarına bile yani.
Tabii heves yapıyorlar. Tabii köyden,
Ya demek istediğim yaptım mı olur.
evet.
Yaptım mı olur yani. Sen hedefini koy yeter.
İşte aynen işte bize gelen yorumlarda tavuğu nasıl yumurtayı nasıl satabilirim?
Evet.
Sosyal medya üzerinden Facebook, Instagram değil mi? Buralardan reklam yaparak ya kargo ile bile gönderiyorlar.
Yani. Tabii. Yani gönderir abi ne olacak ya.
İstanbul'a, Ankara'ya değil mi abi?
Tabii abi.
Yani böylelikle sosyal medyayı güzel kullanarak, güzel reklam yaparak arkadaşlar yumurtanızı satabilirsiniz.
Evet. Evet.
Köyde yaşayanlar dediğim gibi herkesin kendi tavuğu var evde. 5 tane yan komşu da var, 10 tane yan komşu da var.
Olduğu için işte köyde biraz satmak zor yumurtayı.
Evet.
Ama biz Küçükdere köyündeyiz. Havran'a yaklaşık olarak 2 kilometre olan bir köy.
Evet.
Bunda da fazla bir zorluk çekmiyoruz. 2 kilometre Havran'a gidiyoruz. Havran'da yumurtamızı pazarlayabiliyoruz.
Evet.
Edremit pazarı var. Pazarlara falan çıkmayı düşünüyor musun Cengiz?
Abi sana ben diyorum işte yani 300 tavuk olduğu için o kadar düşünmüyorum. Ama dediğim gibi bu tavukları ben verim alırsam, Allah nasip ederse yani yükselirsem, şey yaparsam yani çıkarım yani abi, niye çıkmayayım yani, ekmek kazanmak kötü bir şey değil yani.
Tabii. Tabii değil. Herkes ekmeğinin peşinde.
Yani herkes ekmeğinin peşinde. Allah herkese daha çok versin yani.
Yani aynen. Ya 1'i 2 nasıl yapabiliriz? Şimdi biz bunun hesabını yapıyoruz aslında.
Heh. Ne yani?
Değil mi Cengiz?
Evet.
Sen de buraya 15.000 lira para bağlamışsın.
Tabii canım abicim. Tabii yani.
Her şey inşallah gönlünce olur.
İnşallah abi. Allah herkese daha iyilerini nasip etsin.
Amin. Evet arkadaşlar, Cengiz kardeşimizi dinledik. Sizlere şöyle bilgili bir video çekelim dedik. İşte maliyetler olsun, çadır olsun. İnşallah Cengiz yumurtlamaya başladığı zaman günlük yumurta Cengiz kaç tane alıyor işte.
İnşallah abi.
Bu işten memnun mu?
İnşallah. Çekeriz.
Bu işi yapabiliyor mu? Bunları da çekeriz. Şeye geçmeden önce Cengiz, veba aşısı yaptırdın mı?
Yaptım abi. Başım gelince yaptım.
Yaptın mı? Sularına damlatıyorsun değil mi?
Yer değiştirdi. Evet, sularını damlattım abi.
Evet, bu çok önemli arkadaşlar. 45 günde bir veba aşısı yaptırmak.
Evet. Tabii abi. Evet. Abi zaten lafını böldüm yani ben buraya yani daha bundan 10 gün bile olmadı. Hani bit ilaçlarını bile hepsini aldım yani ben bunu bugün temizleyecektim burayı komple bit ilacı atacaktım yani. Yani bakma amaçlı şu amaçla. Hani yapamadım yağmur yüzünden yani. Yarına kaldı abi.
Yağmur yüzü. Evet, rahmet yağıyor arkadaşlar. Bereket yağıyor.
Evet.
Belki çadırın üstüne çıkan seslerden duyabiliyorsunuzdur.
Evet. Ondan yani.
Cengiz kardeşimizi dinledik. İnşallah dediğimiz gibi yanınıza da geliriz tekrardan. Yumurta da sayarız burada birlikte.
İnşallah abi. Her zaman.
Şöyle etrafı gösterdiğimizde şimdi yorumlarda illa diyeceklerdir Cengiz.
Hı.
Şey yapmadım mı?
Hı.
Holluk.
Olluk daha yapmadım abi. Hollu da yapacağım abi. Hani oldu yapacağım.
Holluk şu an arkadaşlar tavuklar yumurtada olmadığı için evet.
Daha var günü diye ben ondan yapmıyorum yani. Yoksa olluk ne olur yani yapılır olur.
Ama onu da bir an önce yap Cengiz.
Yapacağım. Yapacağım abi.
6 tavuğa bir holluk.
Biliyorum abi. Aynen.
Onu da sen burada kendin ayarlarsın.
Aynen.
Evet arkadaşlar, sizlere gösterebileceğimiz bu kadar. Cengiz'le güzel bir sohbet, muhabbet ettik. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. İnşallah dediğimiz gibi Cengiz'in tavukları yumurtlaya girince, kılavuza girince %80, %90 verimlere ulaşınca burada birlikte yumurta da sayarız.
İnşallah abi.
İnşallah güzel bir video olmuştur.
Allah razı olsun abi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah abi.
Cengiz, bir şey diyor musun?
Yok abi, herkese selamlar. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.